Merhaba değerli izleyicilerim, sevgili takipçilerim. Bugün sizlerle vitaminli ve çok lezzetli ve en pratiğinden kapya biber çorbası tarifi hazırladım. Malzeme listesi ve yapılışına geçiyorum. beş tane kapya biber kullanıyorum. bir tane mor soğan, normal beyaz soğan da olur, hiç fark etmez. üç dört tane domates, iki üç tane de sarımsak kullanıyorum. Biberlerimi bu şekilde iri iri doğruyorum. Çekirdeklerini çıkardım biberlerimi gelişigüzel iri iri doğruyorum. Soğanı da üçe dörde bölebiliriz. Daha sonra rondodan geçireceğiz. Domateslerim benim küçük olduğu için ikiye bölmem yeterli. Daha bölmesem de olur. Üzerini geçecek kadar sıcak su ekleyip sebzelerim yumuşayıncaya kadar pişireceğim. Üzerini geçecek kadar su ekledim. Ocakta pişmeye bırakıyorum. Orta yükseklikteki bir ateşte. on beş yirmi dakika haşladığım sebzelerimi blenderdan geçiriyorum. Dilerseniz sebzelerin pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Daha sonra rondodan geçirebilirsiniz ya da süzgeçten de geçirilebilir. Sosu için bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı ve bir yemek kaşığı un kullandım. Ocakta güzel kavurdum sosumu. Üzerine bir su bardağı soğuk süt ekliyorum. Karıştırıp çorbamın içine ekleyip bir beş dakika kadar da sosuyla beraber pişiriyorum. Daha sonra servis ediyorum. Süt eklemeseniz de olur. Süt olmadan da yine gayet lezzetli oluyor. Ya da isterseniz krema ekleyebilirsiniz. İsteğe bağlı. Tuz, karabiber ve pul biber ekliyorum. Miktarını isteğinize göre artırıp eksiltebilirsiniz. Ben iki çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve yarım çay kaşığı pul biber ekledim.
Ve çorbam bir beş on dakika kadar daha pişti ve artık hazır. Üzerini istediğiniz baharatlarla süsleyip servis edebilirsiniz. Deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini aktifleştirebilirsiniz ve abone olabilirsiniz. Videomu sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Küçük bir emoji de olsa, çiçek de olsa, kalp de olsa yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.